Uzun yıllar ilimizde ticarette başarılara imza atan Kaya Grubun sahipleri Atalay Kaya, Mehmet Kaya ve Hasan Kaya kardeşler 29 Ekim 2022 tarihinde vefat eden Mustafa Kaya'nın adının yaşatılması amacıyla eğitim camiasına hayırlı bir yatırım yapmanın heyecanını yaşadı. Kocaeli Valiliğinde gerçekleşen okul yapımı protokol imza töreninde Kaya Şirketler Kurulu Yönetim Başkanı Atalay Kaya, bugün anlamlı bir olay için buradayız dedi ve eğitime yapılan yatırımın gururunu ve mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti. Atalay Kaya, Mustafa Kaya Özel Eğitim Anaokulu projesi özel gereksinimli bireylerin erken yaşta nitelikli eğitimlerini tamamlanması amacıyla hayata geçirilmektedir dedi. İzmit Çayırköy bölgesinde yapılması planlanan 10.000 metrekare arsa üzerine 2600 metrekare yapı alanına ve 1300 metrekare kapalı alan olarak yapılacak olan okul 8 derslik olacak. Vali İlhami Aktaş böyle anlamlı bir bağışı yaptıkları için Kaya kardeşleri kutluyorum dedi. Vali İlhami Aktaş TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında eğitime yapılan bağışlar, yardımlar ve katkıların önemine değinerek bu tür yatırımların hayırsever iş adamlarına örnek olması gerektiğini vurguladı.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Milli Eğitim'in derslik ihtiyacı, okul ihtiyacını devlet yatırımlarıyla beraber çok kıymetli hayırseverlerimizin katkılarıyla da eksiklikler giderilmekte. Tabii millet olarak biz yardımlaşmaya, dayanışmaya, hele böyle milli, dini, eğitim, ilmi konularda çok daha fazla hassas oluyoruz ve yapıyoruz. İyi ki bu hassaslık da var. İlimizde de gerek sanayicilerimiz, gerek iş adamlarımız, gerek diğer vatandaşlarımız birçok konuda hayırseverlik örneği göstermekte. Birçok kamu yatırımı ile ilgili olsun, vatandaşın faydalanacağı yatırımlar olsun, okullardan camilere kadar, sağlık kuruluşlarına kadar hayırseverlerimizin destekleri olmakta. Bugün de burada yine çok anlamlı bir hayırsever katkısı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Kaya ailemizin destekleri.
Köklü bir aile Kocaeli'de.
Evet, köklü bir aile. Onların destekleriyle bir anaokulu, özel eğitim anaokulu yapılmış olacak. Kısa sürede de inşallah hizmete de girmiş olur.
Atalay Kaya, Mehmet Kaya, Hasan Kaya ve yeğenim Hamdi Kaya.
Kaya grubu, ben az evvel de Vali Bey'e söyledim, köklü bir aile.
Evet.
Yakışanı da yaptı. Eğitim kurumu özellikle ve eğitimin de özellikle değil mi? Siz açıklar mısınız? Bu binanın özelliği ne gibi eğitim verecek?
Ya şöyle, özel eğitim merkezi burası. Ana sınıfı olacak. İhtiyaç duyan, özel eğitime ihtiyaç duyan öğrenciler için olacak. Kocaeli'de şu anda bir tane proje, devam eden proje var, bitmek üzere. Bu ikincisi olacak. Kocaeli için de yeni. Çok ciddi bir ihtiyaçtı. Eğitim alanında farklı öğrencilere, yani ihtiyaç duyan özel nitelikli öğrenciler için bir ana sınıfı ihtiyacı vardı.
Onun dışında Kocaeli Kaya ailesi olarak biz zaten uzun zamandır hep dile getirdiğimiz bir şey var. Kocaeli'de kazandığımızı Kocaeli'ye harcamak, Kocaeli halkıyla beraber harcamak. Dolayısıyla biliyorsunuz birçok festivaller yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz, doğayla ilgili harcama yapıyoruz, hayvanlarla ilgili harcama yapıyoruz, sanatla ilgili ciddi harcamalar yapıyoruz. Bir de eğitim alanında da böyle bir güzel nitelikli bir projeyle isim yaşatmak istedik. Hangi ismi yaşatmak istedik? Abimiz olan Mustafa Kaya.
Nur içinde yaz.
İzmit tarafında, İzmit'te çok fazla kişi tarafından tanınan, çocuk yaşta geçirdiği rahatsızlıktan dolayı engelli bir birey olarak yetişmiş olan 61 yaşında, yani 29 Ekim'de de 2 yıl önce kaybettiğimiz abimizin adını da yaşatmak istedik.
İş dünyasına çağrıda bulunuyor musun? Mehmet Bey.
Herkes yatırım yapsın. Böyle yatırımlar herkesin önüne açması lazım. Devlete destek olmalıyız.
Diyorsunuz. Evet Hasan Bey. Eğitim önemli.
Eğitim önemli.
Ne diyorsun?
Evet, bizler de daha önce birkaç okul ziyaretinde bulunmuştuk. Bulunduğumuzda Özel Eğitim Anaokulu'nun bir açık olduğunu Milli Eğitim Müdürlerimize de istişare ederek görüştük ve İzmit bölgesinde bu açığın olduğunu söylediklerinde projeyi bu yöne evirdik ve çalışmamızı tamamladık. İnşallah bitirdiğimizde de açılış töreninde sizlerle beraber tekrar olacağız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Kaya grubu. İzmit'te tanımayan yok. Yaklaşık bir asra yakındır çeşitli meslek gruplarında elektrik sektöründen tutun da günümüzde otomotiv sektörüne kadar başarıdan başarıya koşan bir firma ve Kaya grubu ticaretteki başarısının kazancını hayra yansıtıyor. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, Kocaeli Valiliği.